Esnafı geziyoruz. Allah bereket versin.
İnşallah daha iyi olur.
İnşallah daha iyi olsun. Zaten temennimiz öyle.
Bize böyle düşünüyoruz zaten.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Suat Kılıç, Samsun'a gelerek esnaf ziyaretlerinde bulundu.
Keyfin iyi mi?
İyiyim.
Bir isteğin var mı?
Yok.
O zaman Allah'a emanet buyur.
Dua edin bana. Dua, dua.
Biz sana dua edelim, sen de bize dua et. Samsunspor'un Süper Lig'de kalması lazım.
Kalamaz.
Kalması lazım.
Lazım.
Esnaflar ile bir araya gelen Suat Kılıç, İsrail-Filistin çatışmasına ilişkin açıklamalarda bulundu.
Her şeyden evvel İsrail'in bu haksız saldırılarını, terörist saldırılarını sona erdirmesini bekliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği, İngiltere gibi İsrail üzerinde tesiri yüksek olan ülkelerden de İsrail'in masum sivil halka yönelik, kadınlara ve çocuklara yönelik bu terörist saldırılarını sonlandırması için İsrail üzerinde baskı kurmalarını bu ülkelerden bekliyoruz. Camiler vuruluyor, kilis kiliseler vuruluyor, mabetler vuruluyor. İnsanların yaşam imkanları, olanakları yok ediliyor. Ağır yaralı çocukları götürebilecekleri hastaneleri de bombalarla yok ediyorlar. Ve her şeyden evvel bütün bunların yanında ayrıca bir savaş suçu olan fosfor bombalarını havadan, uçaklardan Gazze şeridinde Filistinli masum halkın üzerine bırakıyorlar. Eğer dünya varsa, insanlık varsa, ahlak varsa, hukuk varsa bu terörist saldırıları İsrail'in sona erdirmesi için bütün egemen güçlerin İsrail üzerinde baskı kurmaları kaçınılmaz.
Suat Kılıç, Konya'da düzenleyecekleri Özgür Filistin mitingine vatandaşları davet etti.
Biz de Yeniden Refah Partisi olarak yarın Konya'da Özgür Filistin mitingi gerçekleştireceğiz. Öte yandan Saadet Partisi, Gelecek Partisi İstanbul'da bir Filistin mitingi gerçekleştirecekler. Hem kendi mitingimize Konya'ya vatandaşlarımızı davet ediyoruz, hem de İstanbul çevresinde bulunan vatandaşlarımızı Saadet ve Gelecek Partileri tarafından İstanbul'da düzenlenen mitinge katılmaya davet ediyoruz. Söz konusu Filistin olduğunda, Kudüs olduğunda, Mescid-i Aksa olduğunda hiçbir parti ayrımı, siyasi görüş farkı gözetmeksizin hepimiz tek bilek, tek yürek olmayı yıllar önce öğrendik.
Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Suat Kılıç, sokaktaki temel sorunun ekonomi olduğunu belirtti. Emeklilere bir defaya mahsus verilecek olan ikramiyenin derde deva olmayacağını söyledi.
Sokaktaki temel mesele ekonomi. Mutfak enflasyonu, insanlarımız hayat pahalılığından şikayet ediyorlar. Satın alma gücünün daralmış olmasından dolayı ciddi bir yakınmanın sokakta var olduğunu görüyoruz. Emekli maaşı, en düşük emekli maaşı olan yedi bin beş yüz liraya yönelik tepkilerin yükseldiğini fark ediyoruz. Ve hükümetin bir defaya mahsus vereceği beş bin liranın da derde deva olmayacağını, soruna çözüm üretmekten çok uzak olduğunu da yine bu ziyaret sırasında fark ediyoruz. Biz de Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nden özellikle emeklilerin problemlerini çözmek üzere Madem ki yılbaşına kadar yapamayacakları anlaşıldı, yılbaşında emekliye yapılacak maaş artışını ciddi şekilde planlamalarını, kaynak paketleri üzerinde bugünden çalışmalarını ve mutfak enflasyonu karşısında bunalan, kira fiyatları karşısında bunalan en temel yaşam ihtiyaçlarını karşılama konusunda sıkışmış durumda olan emeklimizi rahatlatacak adımları bir an evvel atmalarını ve gereken kaynağı da bir an evvel hazırlamaya başlamalarını kendilerinden istiyoruz.